Üniversite T V kanalından herkese merhaba. Bugün Haliç Üniversitesi'nde mezuniyet töreninde öğrencilerimizin heyecanıyla birlikteyiz. Pandemi sonrası yapılan mezuniyette öğrencilerimizin coşkusuyla birlikte olacağız. Şimdi onlara söz verelim. Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyim?
E, ismim Şeyda Çavuş.
Hangi bölümden mezun oldunuz?
Konservatuar Türk Musikisi.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Mutluyuz. E, güzel bir şey konservatuardan mezun olmak. Çok değerli bir şey. Ben ve arkadaşlarım çok değerli üstadlarımız e, eşliğinde yetiştik. E, o yüzden çok gururluyuz. Çünkü çok güzel bir e, jenerasyona denk geldik. Çok ustalarımızla çalışma şansımız oldu bizlerin.
Tebrik ederim tekrardan, teşekkürler. Merhaba, ismini öğrenebilir miyim?
Merhaba, Binnaz Nur Öncel.
Bölümün ne?
Beslenme ve diyetetik.
Peki şu an mezun oluyorsun ve duygu düşüncelerini alabilir miyim? Heyecanını bizimle paylaşır mısın?
Çok çok mutluyum öncelikle. iki bin yirmi mezunuyum. Beslenme ve diyetetik bölümünü Haliç Üniversitesi'nde okuduğum için ayrı bir mutluluk duyuyorum.
Peki bundan sonraki hayat planın nelerdir? Neler düşünüyorsun?
Şu an için zaten çalıştığım bir yer var. Ee, Haliç Üniversitesi'nin referansıyla bu işe girdiğim için de ayrıca mutluluk duyuyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Röportaj. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Ben Fatma Nur Koyuncu.
Ee, bölümünüz?
Beslenme ve Diyetetik iki bin yirmi yılı mezunuyum. Geçen sene pandemi koşulları nedeniyle mezuniyetimiz ertelendi. Bir yıl bekledik ve güzel bir mezuniyet töreni gerçekleştirdik. Mutluyuz. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Merhabalar, ben Sinan, Sinan Erdem.
Hangi bölümden mezun oldunuz?
Konservatuar Türk Müziği bölümü.
Ee, şu anda mezun oldunuz ve neler hissediyorsunuz?
Hem mutluluk hem üzüntü, ikisi bir arada yaşıyoruz. dört sene çok çabuk bitti.
Bundan sonraki hayatınızda neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Ee, ben enstrüman yapımcısıyım zaten. Ney imalatı yapıyorum. Bunun üzerine daha çok yoğunlaşacağım. Yani yine müzik hayatında devam edecek.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyim?
Özlem Ağrı.
Bölümünüz nedir?
Türk Musikisi.
Şu anda mezun oldunuz ve duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim? Heyecanınız ne durumda?
Yani biz pandemiden dolayı geçen sene mezuniyetimizi kutlayamamıştık ama bu sene kutladık. Çok heyecanlı, çok güzeldi gerçekten ve konservatuvar okumak en büyük hayallerimden biriydi. Hayalimi gerçekleştirdiğim için ve böyle güzel hocalardan ders alabildiğim için çok mutluyum.
Ee, peki bundan sonraki hayatınızda neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Akademik olarak ilerlemeyi düşünüyorum. Zaten şu an devam ediyorum yüksek lisansa.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba Üniversite T V izleyenleri, Haliç Üniversitesi'nin mezuniyet töreninde heyecan bitmiyor. Şu anda Erzurum'dan bir aile yanımızda ve onları bir bir tanıyacağız. Bu süreçte neler yaşadılar, birlikte duygu ve düşüncelerini alacağız. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Özgür Sarıyar,
Özgür Bey, hangi bölümü kazandınız ve bitirmek üzeresiniz?
bilgisayar mühendisi.
Evet, okul bitiyor. Süreç nasıl geçti, eğitim nasıl geçti, sizi gelecekte neler bekliyor?
Tabii ki şöyle, bilgisayar mühendisi zaten normal zor bir bölüm. Lakin herkes herkes gibi kendimi geliştirmeye ihtiyaç duyuyordum. Kendimi geliştirmeye çalıştım bu dört yıl boyunca. Şu anda yüksek lisans için çalışıyorum. Yüksek lisansa başlamayı planlıyorum. Ve mobil programlama üzerinden devam etmeyi planlıyorum.
Beyefendi, oğlunuz mezun oluyor. Siz neler hissediyorsunuz?
Tabii mutluyuz, çok mutluyuz. Son bu bir yıl, bir buçuk yıl ki pandemi sürecinde bazı sıkıntılar oldu. Ama iyisiyle, güzeliyle güzel bir öğrencilik yaşadı. Mutluyuz tabii, aile olarak çok mutluyuz.
Evet, anneye dönüyoruz. Evet, sizin duygularınızı alabilir miyiz?
Ben çok mutluyum. Rabbim herkese nasip etsin böyle güzel duyguları. Eee, yolu bahtı hep açık olsun inşallah. Gerçekten çok çok güzel bir duygu.
Evet, biz de Üniversite T V ailesi olarak bu mutlu, güzel aileye eğitim hayatlarında başarılar her zaman diledik, yanlarında olduk. Bundan sonra da meslek hayatında başarıdan başarıya koşacağına inanıyoruz. Üniversite T V olarak mezuniyetiniz hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Sevgili Üniversite T V izleyenleri, şu anda yanımızda Tokat Niksar'dan bir ailemiz var. Evet efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Cemalcan, bin dokuz yüz yetmiş iki Tokat Niksar doğumluyum. Bugün buradayız. Kızımın mezuniyet töreni var. Ona geldik. Heyecanlıyız. Güzel bir gün. Allah herkese nasip etsin böyle bir günü.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Büşra. Ee, ablam için buradayız. Mutluyuz, heyecanlıyız, gurur duyuyoruz.
Biz de Üniversite T V ailesi olarak yeni mezun olan arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Merhabalar, bugün Haliç Kongre Merkezi'nde Haliç Üniversitesi mezuniyet törenindeyiz. Ee, Sayın Zafer Mutlu Rektörümüz bizimle, bizimle birlikte. Ee, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. E, Haliç Üniversitesi olarak biz mezuniyet törenimizi bugün gerçekleştiriyoruz. Ancak bu mezuniyet törenimiz diğerlerinden birazcık daha farklı. Malum tüm dünyada bir pandemi e, durumumuz var. Bu pandemiden dolayı biz geçen yıl bin dokuz yüz, pardon, iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılındaki mezuniyet törenimizi ertelemiştik. Gönlümüz öğrencilerimizi mezun etmeden göndermek istemedi. Bu töreni yaşatmadan göndermek istemedi. Bu yıl hem iki bin on dokuz hem iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı mezunlarımızın mezuniyet törenlerini birlikte yapıyoruz. Ancak bu törenleri biz on farklı oturumda gerçekleştiriyoruz. İlk iki gün beş farklı oturumumuz var. Burada iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında mezun olan öğrencilerimizi Her ikişer fakülte olarak alarak içeriye mezuniyet törenini yapıyoruz. Ve bunu yaparken de özellikle pandemi şartlarına uyuyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle içerideki sayı kongre e, merkezinin, salonun kapasitesinin en fazla yarısına kadar dolacak şekilde ayarlıyoruz. Tabii burada katılımlar bazen daha az oluyor, bazen daha da çok oluyor ama bu yine de bu süreci değerlendirerek hiç kimsenin bir sıkıntı yaşamasını istemiyoruz. Özellikle hastalıkla ilgili. Bugün ve yarın iki bin on dokuz iki bin yirmi mezunlarımızı, Perşembe ve Cuma'da iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı mezunlarımızın mezuniyet törenlerini gerçekleştireceğiz ve onları üniversitemizden uğurlayacağız.
Peki e, bu zorlu pandemi sürecini nasıl geçirdiniz bir yıl boyunca?
Zorlu pandemi sürecinde artık onu biz bir yıl demiyoruz, neredeyse bir buçuk yıla geldi. Bu süre içerisinde evet herkesin bildiği gibi uzaktan eğitim, online eğitim dediğimiz sistemi biz de üniversite olarak çabucak organize olarak bu işi başlatmıştık. Tabii ilerleyen süreçte hem öğrencilerimiz hem akademisyenlerimiz hem de bizler de uzaktan eğitimde artık e, belli bir noktaya kadar doygunluk oldu. Artık öğrencilerin daha fazla uzaklaşmaması gerekiyor. Çünkü uzaktan dediğimizde birazcık da öğrenciler de artık üniversiteden uzaklaşmaya başlıyor. Onun da önüne geçmek için artık biz e, özellikle tek ders yükseltme sınavlarımızdan başlamak üzere yüz yüze eğitime geçtik. Yalnız burada tıp fakültesindeki eğitimleri hiçbir şekilde online değerlendirmedik. Hem sınavlarını hem de diğer e, etkinliklerini yüz yüze yaptık. Onu açıkça belirtelim. dört Eylül'den itibaren de artık inşallah oraya ulaştığımızda her, tüm öğrencilerimiz yüz yüze şekilde e, kampüsümüzde eğitim öğretime başlayacaklar.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.